Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Iron Protector adlı Çin yapımı aksiyon filmini anlatacağım. Dikkat! İleride spoiler var. İyi seyirler. Wu Lin adında bir dövüş sanatları uzmanı eski bir Çin klanı olan Demir Ayaklar'ın halefidir. Yıllardır ilk kez büyük bir şehre gelmiştir. Peşinde olan bir grup gangster bir çocuğa çarpar ve çocuk dondurmasını düşürür. Wu Lin onlara yardım etmek için adamları aramaya gider ve onları bir ara sokakta bulur. Peşinde oldukları kişiyi bulmuş, onu öldürmek üzeredirler. Wu Lin dondurmanın parasını alma bahanesiyle onları bir süreliğine oyalar ama saldırganlaşmaya başladıklarında kendini tutamaz. Harika kung fu becerilerini sergileyen bir düzine gangsteri tek başına alt eder. Savaşın sonunda ayakta kalan tek kişi odur. Hayatını kurtardığı adam Jia San adında zengin bir iş adamıdır. Adam ona para teklif eder ama Wu Lin kabul etmez. Daha sonra çocuğa geri döner ve ona başka bir dondurma alır. Aniden birçok araba etrafını çevreler. Karşı grubun lideri iner ve Wu Lin'e sarılır. İkisinin iyi arkadaş olduğunu görürüz. Bu kişi kung fu ustası ve bir güvenlik firmasının sahibi Jiang Li'dir. Wu Lin ve Jiang Li aynı ustanın müritleridir. Birlikte büyümüş ve eğitim almışlardır. Daha sonra Jiang Li daha iyi bir hayat için şehre taşınmıştır. Yıllar boyunca çok para ve şöhret kazanmış ancak bu süre içinde ustasının ilkelerini unutmuştur. Onlar konuşurken Jiang Li'nin köyü kendi isteğiyle terk etmediğini öğreniriz. Bir antrenman sırasında büyük bir hata yapmış ve ustası tarafından kovulmuştur. Usta Kung Fu gibi kutsal bir sanat öğretilmeye layık olmadığını düşünmüştür. Wu Lin ustanın öldüğünü söyler. Jiang Li her şeye rağmen ustasını sevdiğinden gözyaşlarına boğulur. Ertesi gün Jiang Li'nin eğitim merkezine giderler. Güvenlik kontrolünden geçerken Wu Lin'den ayakkabılarını çıkartması istenir. Çünkü ayakkabıları metaldir. Jiang Li neden bu ayakkabıları giydiğini bildiği için onları çıkarmadan içeri girmesine izin verir. İş adamı Jiang Shan kızı için bir koruma tutmak üzere Jiang Li'ye gelir. Jiang Li ona adamlarının gücünü gösterir. Ama Jiang Shan en çok Wu Lin'e ilgi gösterir. Ustasının öğretilerinden birine göre koruyucu, işvereni korumak için elinden gelen her şeyi yapmalıdır. Bu yüzden Wu Lin teklifi kabul eder. Ertesi sabah Wu Lin, Jiashan'ın şımarık kızı Fei Fei ile tanışır. İlk karşılaşmaları pek iyi geçmez. Onu görünce korkan Fei Fei, davetsiz misafir olduğunu sanarak havlusunu düşürür. Onun yeni koruması olduğunu öğrendikten sonra kendisini rahat bırakması karşılığında ona para teklif eder. Fakat Wu Lin prensiplerine sadık biridir. Bu yüzden para kararını değiştirmez. Son çare olarak Fei Fei onu sahte bir silahla tehdit eder. Ama Wu Lin hiç tepki vermez. Günün ilerleyen saatlerinde alışveriş merkezine giderler. Fei Fei mutsuzca etrafta dolaşırken onu takip eder. Sonra Fei Fei bir kızı rahatsız eden bir grup sapığı fark eder. Büyük bir özgüvenle grubun liderine tokat atar. Adam rahatsız olunca Fei Fei yalan söyleyerek tokadı Wu Lin'in attığını iddia eder. Haydutlar Wu Lin'i dövmek üzereyken Wu Lin, Fei Fei'nin kim olduğunu bilmediğini iddia eder. Haydutlar ona inanınca Fei Fei'nin planları suya düşer. Adamlar ona iyi bir ders vermek için kızın peşine düşer. Wu Lin onun alışveriş merkezinde koşuşunu izlerken eğlenir. Sonunda ona yardım etmeye karar verir ve haydutların özür dilemesini sağlar.
Geceleyin Wu Lin rüyasında babasının onu uçurumdan attığını görür. Gerçek hayatta da aynı tecrübeyi yaşamıştır. Henüz 7 yaşındayken yozlaşmış iş adamı babası onu öldürmeye çalışmıştır. Wu Lin hala bunun nedenini bilmez ama babasının onu uçurumdan atmadan önce başarı fedakarlık gerektirir dediğini hatırlamaktadır. Sonra Bai Fu adında bir gangsterle tanışırız. Jiashan'ın eski işverenidir ve şimdi aktif olarak onu öldürmeye çalışıyordur. Jiashan, Fu'nun parçası olduğu her suç faaliyeti hakkında bilgi sahibidir. Dolayısıyla gangster onun mümkün olduğunca çabuk ölmesini istemektedir. Güvenilir bir falcı Fu'nun sonunun yaklaştığını iddia eder. Adam birkaç yıldır Fu ile çalışıyor olmasına rağmen bu çirkin varsayım yüzünden onu vurarak öldürür. Ertesi gün Wu Lin ve Fei Fei lüks bir restorana giderler. Fei Fei yemeğin tadını çıkarırken Wu Lin onun yanında durur ve herkesi dikkatle izler. Birdenbire Fei Fei'ye zarar vermeye çalıştığını düşündüğü bir garsonu kavrar. Bu hareketine kızan Fei Fei tuvalete koşar. Wu Lin içeri girer ve zorla onu dışarı çıkarır. Eve dönerken yine bir kavgaya tutuşurlar. Wu Lin'in onu taciz ettiğini varsayan bir grup adam Fei Fei'nin yardımına gelir. Fei Fei'nin eline kaçma fırsatı geçer ama az önceki garsonlar tarafından kaçırılır. Wu Lin'in sezgisinin doğru olduğu kanıtlanmıştır. Hızla arabayı takip eder ve bir köprüden atlayıp arabanın üzerine düşer. Daha sonra tutunamayıp düşer. Bu sefer arabanın üzerine atlamaya zahmet etmez ve direkt karşısında durur. Arabayı durdurup maskeli kaçıranla savaştıktan sonra Fei Fei ile kaçmayı başarır. Eve ulaştıklarında Fei Fei ona garsonun kendisine zarar vereceğini nasıl anladığını sorar. Wu Lin beden dilini öğrenmek üzere kendini eğittiğini söyler. İnsanlar sözlü olarak yalan söyleme kapasitesine sahiptir. Ama hareketleri gerçekte ne kadar gergin, heyecanlı veya öfkeli olduklarını ele verir. Fei Fei de büyürken birkaç koruması olduğunu anlatır. Hiçbir zaman mahremiyeti ve sevdiği şeyleri yapma özgürlüğü olmamıştır. Bu nedenle genel olarak tüm korumalardan nefret etmeye başlamıştır. Sonunda Wu Lin'in diğerleri kadar kötü olmadığını da ekler. Yatmadan önce Fei Fei aile fotoğraflarına bakar ve rahmetli annesini düşünüp ağlar. Başka bir yerde gangster Fu sağ kolunu Jiang Li'ye gönderir. Adam Jiang Li'nin Jiang Shan'ı öldürmelerine yardım etmesini ister. Jiang Li şüpheci olsa da onlara yardım etmeyi kabul eder. Meğer şehre ilk geldiğinde Bai Fu ona yemek vermiş ve iş kurmasına yardım etmiştir. Karşılığında da Jiang Li'nin eğitimli korumalarını kullanmaktadır. Jiang Li buna rağmen sesini çıkaramaz çünkü kendisini borçlu hissediyordur. Ertesi gün Jiang Li ve Wu Lin bir şantiyede buluşurlar. Jiang Li gerçek dünya ile ilgili ne kadar çok şey bildiğiyle övünür. Bu konuda Wu Lin'den daha iyi olduğunu düşünüyordur çünkü iyi ilişkiler kurmuştur ve bağlantıları vardır. Fei Fei'yi korumayı bırakmasını istediğinde Wu Lin reddeder. Kardeşler ömürlerinde ilk kez birbirlerine karşı dururlar. Jiang Li özel ayakkabıların Wu Lin'e verilmesine hala dargın olduğunu itiraf eder. Usta her zaman Wu Lin'i kayırmıştır ve onun doğuştan bir dövüşçü olduğunu düşünmüştür. Şimdi ellerine böyle bir fırsat geçmişken kimin daha iyi olduğunu test etmek ister. Bir yumruk dövüşüne girerler. Ancak güçleri denk olduğu için kazanan olmaz. Sihirli yumruk tekniği her zaman Jiang Li'nin uzmanlık alanı olmuştur.
Onu kullanarak Wu Lin'in göğsünü yumruklar ve onu duvara çarpar. Sonunda Jiang Li artık kardeş olmadıklarını ilan eder ve uzaklaşır. Karşılaşmanın ardından Wu Lin, Fei Fei'yi sahil kenarındaki tenha bir eve götürür. Günlerini birlikte kung fu yaparak geçirirler. Wu Lin giydiği ayakkabıların her birinin 25 kilo olduğunu söyler. 108 tekme denen bir tekniğe hakim olmak için son 8 yıldır bunları giymektedir. Botları çıkardığında her zamankinden daha güçlü olacaktır. Sonra bir gün Jiang Li'nin adamları Wu Lin ve Fei Fei'nin yerini öğrenirler. Jiang Li, öğrencilerinin Wu Lin'e denk rakipler olmadığını biliyordur. Bu yüzden onlara dövüşte kendi lehlerine kullanmaları için büyük bir kelepçe verir. Geceleyin Wu Lin'in hiç beklemediği bir anda saldırırlar. Hemen ormana koşarlar ve Wu Lin adamlarla dövüşmeye başlar. Bu fırsatı değerlendiren gangsterlerden ikisi Fei Fei'yi kaçırıp onu bir depoya götürür. Wu Lin onları takip eder ama yanlışlıkla ayağını tuzağa kaptırır. Bir de üstüne kelepçelenince adamlarla dövüşmekte zorlanır. Yine de birkaç adamı nakavt eder ve kolayca yenilmeyeceğini gösterir. Sonunda iki bacağını da tuzağa kıstırıp onu duvara çarparlar. İyice güçten düşünce bir adam onu yakınındaki bir alana sürükler. Jiang Li eski kardeşini ölümün eşiğinde görür ve küçük bir acı hisseder ama bunu öfkeyle bastırır. Wu Lin'e yaklaşır ve göğsüne vurduğu son bir yumrukla onu öldürür. Üslerine dönmeden önce onu bir çukura gömerler. Yağmur yağmaya devam etmektedir ve çukurda su birikir. Aniden Wu Lin çukurdan çıkar. Hala hayattadır. Kalbi doğuştan göğsünün sağındadır. Bu yüzden yumruk ona fazla zarar vermemiştir. Yenilenen motivasyonla Wu Lin eve döner ve metal ayakkabılarını çıkarır. 108 tekniğine hakim olur. Sonra Jiang Li'nin eğitim merkezine gitmeden önce görünüşünü değiştirir ve takım elbise giyer. Binayı koruyan yüzlerce adam ona saldırır ama artık hafiflemiş olan Wu Lin yenilmez. Savunma için sadece ellerini kullanır ve inanılmaz tekmeleriyle birkaçını bayıltır. Sonunda ayakta bir tek o kalır. Bai Fu, Yang Li, Fei Fei ve Yan Shan'ın olduğu odaya girer. Fu ona ölmekten korkup korkmadığını sorar ve Wu Lin başarının fedakarlık gerektirdiğini söyler. Fu şok olur çünkü öldürmeden önce oğluna da aynı şeyi söylemiştir. Birkaç yıl önce Fu ve Jian Shan ortak olarak birlikte çalışır ama bir keresinde Fu, Jian Shan'ı polise yakalatmış ve karısının ölümüne neden olmuştur. O zamandan beri Jian Shan, Fu'dan intikam almak istemektedir. Fu, oğlu Wu Lin'i çok seviyordur. Ta ki bir gün Wu Lin'in bir hayvanı sadece bakarak kovaladığına şahit olana kadar. Fu'nun güvenilir falcısı ona oğlunun kendisinin ve kariyerinin sonu olacağını söylemiştir. Bu yüzden daha küçücük bir çocukken Wu Lin'i öldürmeye çalışmıştır. Fu, falcının başından beri haklı olduğunu düşünerek kaderine güler. Wu Lin'e ateş eder ama bu sefer Jiang Li onu durdurur. Fu'nun yasa dışı faaliyetlerinde piyon olmaktan bıkmıştır. Wu Lin'le dövüşmek ve ona 108 vuruşun gücünü gösterme şansı vermek istediğini söyler. Yang Li'nin giydiği güç artırıcı eldivenler yüzünden üstünlük sağladığı başka bir dövüş başlar. Dövüş ilerledikçe Wu Lin yavaş yavaş onu yenmeye başlar. Yang Li yenilmek üzereyken Fu onu vurarak öldürür. Son nefesinde Wu Lin'den Demir Ayaklar klanının mirasını yaşatmasını ve sürdürmesini ister.
Hayatta kalan sadece Wu Lin ve Fu'dur. Onun önünde ölümünü gören Fu, Wu Lin'den af diler ama girişimi başarısız olur. Wu Lin ona saldırır. Onu öldürmeye hazırdır ama vazgeçer. Rakibi öldürmek ustanın kurallarına aykırıdır. Fu'nun seviyesine inmek istemez. Bu yüzden mahvolmuş işiyle onu baş başa bırakır. Son sahnede Wu Lin'in Yang Li'nin küllerini havaya saçtığını görürüz. Bunun gibi daha fazla video için abone olun, bildirimleri açın ve kanala yardımcı olmak için bir beğeni bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler.